27 Mayıs'ta dikkat edilirse ordunun içinden çıkan bir junta bizzat orduya darbe yaptı. Menderes'in dışında ordudan bir gecede 7000 küsur subay emekliye sevk edildi veya içeri alındı. Bir gecede. Yani ordunun içindeki darbeciler 27 Mayıs'ta doğrudan doğruya Türk Silahlı Kuvvetleri'nin 7000 subayını tasfiye ettiler. Bir gecede oldu bu işler. Bunların arasında 250'den fazla general vardı. Ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin elinde de 286 general vardı. 20-25 general kaldı Türk ordusunda. Benzer şekilde bakın kriptolar ortada. Bu kriptoların açıklanması gerekir. Bunlardan iki tanesini söyleyeyim ben. Bir tanesi o zamanki Amerikan Büyükelçisi Fletcher'ın kriptoları, diğeri Fred Haynes'in kriptoları, bir de NATO Genel Komutanı o dönemdeki Nordstrand'ın kriptoları. Bunlar duruyor. Bu açılsın, inanamayacağınız olaylar çıkacak.
Niye açmıyoruz o kriptoları?
Bilmem ki işte artık yani bunu bir daha söyleyeyim.
Bir daha söyler misiniz isimlerini?
Amerikan Büyükelçisi Fletcher yolladığı telgraflar, yani kripto dediğimiz gizli şifreli telgraflar. Fred Haynes o sırada Türkiye'deki Amerikan askeri istihbaratının yöneticisi ve NATO Genel Komutanı, Kuvvetler Komutanı Nordstrand. Bunların yolladığı şu üçününkine bakılsa yeter. Şimdi dolayısıyla 27 Mayıs sadece ve sadece rahmetli Adnan Menderes'i ve Demokrat Parti'yi tasfiye için değil, bir de Türk Silahlı Kuvvetleri'ni kendi içinde tasfiye etti. Bu tarafı hiç dikkate alınmıyor işin ve hiç söylenmiyor.